Güvenliğinizi sağlamak için aracınızda ücretsiz bir acil yardım çağrısı hizmeti bulunur. Yalnızca ciddi bir kaza olması durumunda hizmet otomatik olarak tetiklenir ve Avrupa genelindeki mobil acil çağrı merkezi olan yüz on ikiye bağlanır. Araç çalıştırıldığında hizmet etkinleştirilir. Bu yeşil ışık ağın kullanılabilir olduğunu gösterir. Hava yastıkları gibi güvenlik işlevlerinin tetiklenmesi durumunda acil yardım çağrısı siz herhangi bir eylemde bulunmadan otomatik olarak gönderilir. Bir çağrının otomatik olarak yapıldığını göstermek için bu ikaz ışığı yanar ve ardından yanıp söner. Bir kazaya şahit olmanız veya aracınızın sensörleri tarafından algılanmayan küçük bir kaza geçirmeniz durumunda manuel olarak bir acil yardım çağrısı yapabilirsiniz. Araç hareketsizken vanaya dokunun, aşağı doğru tutun ve ardından S O S düğmesine basın. Bir acil yardım çağrısı gönderildiğinde ikaz ışığı yanıp söner. Ağ sinyali olmayan bir alandaysanız bu ikaz ışığı kapalıdır. Acil yardım çağrısı yapmak için sistemin ağ algılayabileceği bir alan bulmanız gerekir. yüz on iki çağrısı gerçekleşirken konum ve kaza zamanı gibi veriler çağrı merkezine gönderilir ve kaza konumuna en yakın acil yardım hizmetine bağlanırsınız. Şayet güvenliyse çağrıyı yapmak için aracın içinde kalın. Operatör uygun hizmeti göndermek üzere hazır bulunur. Acil yardım çağrısının acil yardım hizmetlerine bağlı bir güvenlik sistemi olduğunu lütfen unutmayın. Acil yardım çağrısı dikkatle kullanılmalıdır. Yanlışlıkla acil yardım çağrısı düğmesine basmanız durumunda operatör yanıt vermediği müddetçe düğmeye iki saniye boyunca tekrar basarak çağrıyı iptal edebileceğinizi unutmayın. Son olarak bu gösterge ışığı otuz dakikadan fazla süreyle kırmızı yanarsa olası bir arızayı araştırmak için en kısa sürede bir Renault temsilcisiyle iletişime geçin.